Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like bu arada ve yani like atarsanız da sevinirim. Bildiğiniz gibi limonla zeytinin yumurtası oldu. Bu arada limonla zeytin dediğim Open'la Close'un ve Paytak'ın annesi anlamında, yani onların yumurtası oldu. Şimdi o paytağı getireceğim arkadaşlar. Hepinize şey yapayım. Şimdi ilk elime alışımı size göstereceğim. Bu arada Open'la Close'un da yanına koyacağız. Bunu video yapacağım. Şimdi izleyelim.
Kayıt.
Geldi. Evet arkadaşlar, burada şu an paytağımız.
Al, al.
Evet arkadaşlar, kuşu aldım geldim, babam yanında bu arada. Şu an düşmesin de. Gel oğlum. Tek parmağını koyuyor. Ay, tek ayağını koyuyor bu. Gel oğlum. Burada gel buraya. Uçmayı öğrendi arkadaşlar. 37-38 günlük falan. Biraz ama uçuyor. Az önce uçtu. Her tarafı çarptı ama Allah'tan bir şey olmadı. Ay oğlum. Ben seni çok seviyorum. Geliyorum. Şöyle iki parmak yapayım. Gel. Burada. Uçmasın diye biraz nazik davranıyorum. Uçmayı öğrendiği için. Şimdi ürkecek, yine her tarafa çarpabilir. Yani bir şey de olabilir. Allah korusun. Ve dünyanın en renkli kuşu şu an karşınızda. Cennet papağanları. Gel, gel, görüyorum. Ben seni seviyorum. Gel. Gel. Gelmiyor arkadaşlar. Yine karanlığa girmeye çalışıyor. Korktu biraz. Şöyle biraz ürkütmeden. Evet arkadaşlar, şurada open the close var. İşte oraya biraz sonra yavruyu koyacağız. Bakalım ne yapacak. Bunu videoya çekeceğim. Çok merak ediyorum. Acaba dövecek mi, anlaşacaklar mı? Çünkü bu hep diğer open the close'dan küçük. Zeytinle limonu hiç anlatmamıştım. Zeytinle limon bu ve open close'un, yani paytakla open close'un annesi ve babası. Arkadaşlar, yumurta, annesi yine yumurta yaptığı için aldım. Şimdi elma almaya çalışıyorum ama gelmiyor. Şu şekilde yavaşça yapayım. Çok ürkütmemeliyim.
Neden gelmiyor bu ya? Hiç istemiyor. Şöyle biraz daha dik tutayım da belki gelebilir. Lan. Aa, geliyor geliyor, ah. Lan düşme oradan. Gel buraya. Gel oğlum. Yavaşça. Arkadaşlar kaçacak, o yüzden yavaş yavaş elimi çekeyim de uçmasın. Aslında çekmek istemiyorum. Bir anda uçabilir diye. Neyse böyle kalsın işte. Şimdi ürkmesin. Arkadaşlar ben bunu omzuma da almıştım. Çok tatlı, beni seviyordu böyle. Çok renkliler her zamanki gibi. Arkadaşlar elimi alıştırmaya çalışıyorum. Elimi alıştırınca da bir video çekeceğim sizinle. Elimi alıştırınca işte eğitimi falan anlatacağım şimdilik. İlk önce ama alıştırmam gerek. Yani daha ürkek hala ama şimdilik ürkmüyor. Ama hala karanlığa girmeye çalışıyor. Çok meraklı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ah, gel oğlum. Yavaşça mı çeksem acaba? Yok yok. Şimdi ürkecek. Ne yapıyorsun oğlum? Orada ne yapıyorsun oğlum sen orada? Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, babam yanıma geldi. Eline geldi.
Merhabalar arkadaşlar. Kuşu annesinin babasının yanından aldık. Şimdi buraya getirdik.
Evet.
Elimizi alıştırmaya çalışıyoruz. Özellikle birazcık elimize alışsın diye.
Evet, çünkü cennet papağanları pek ele alışmayı sevmezler. Hep omza ve kafaya gelirler.
Evet, ele alışmaya çok fazla ele alışmıyorlar. Yani çok biraz zor alışıyorlar.
Evet.
Hatta diğer kuşlarımız Open'la Close'u biz yaklaşık 30 günlükken annesinden aldık. Annesinin altından aldık. Çünkü yumurta yapmıştı. O yumurtadan da bu çıktı zaten.
Evet.
O yumurta yaptığı zaman biz o kuşları altından aldığımızda belli bir zaman sonra işte yaklaşık bir aylıkken aldık biz o kuşları oradan. Kafese koyduk. Kafese koyduktan sonra Open'la Close bayağı bir bildiğiniz gibi böyle uçmaya başlamışlardı zaten artık. Yani 35-40 günlükken uçmaya başlamışlardı.
Evet. Evet. Biraz çarpıyorlar hala.
Sağa sola çarpmaya başlayınca tabii ki biz çok fazla elimizde de alıştıramadık. Dışarı çıktıktan sonra elimize alışmadılar. Bunu da özellikle 15-20 günlükken itibaren böyle çıkartmaya başladık. Yavaş yavaş bir çıkarttık bir soktuk böyle şeyini, yuvasına.
Şimdi yavaş yavaş bizim elimize alışmaya başladı bu. Az önce kuşu çıkarttığımızda birdenbire uçmaya başladı bu.
Evet.
Sağa sola çarptı.
Evet.
Allah'tan ki bir şey olmadı. Sağa sola çarptığında en azından bir şey olmadı yani.
Evet, baba bana söylemişti.
Hı hı. Şimdi bunu abilerinin, yani bir önceki yumurtalardan çıkan abilerinin yanına koyacağız. Open'la Close'un yanına koyacağız.
Evet, Open Close da orada.
Ama bu onların yanında nasıl bir hareket halinde olacak, korkacak mı?
Evet.
Yoksa onlar bunu döver mi dövmez mi onu bilmiyoruz.
Evet.
İnşallah onlar bir şey yapmazlar buna.
Çok kötü kavgacılar.
Onlar birazcık sertler.
Evet.
Bu çok ürkek. Bunu nasıl onun yanına koyacağız, nasıl yapacağız? Tüyleri de o kadar yumuşak ki yani gerçekten çok tatlı bir kuş.
Aynen.
Çok nasıl diyeyim, böyle pamuk gibi tüyleri var.
Evet, pamuk sanki.
Farkında mısınız bilmiyorum. Bakın şöyle tüylerini gösteriyorum bakın. O kadar yumuşak ki çok tatlı bir kuş.
Evet, tatlı ama yani küçük olmasına rağmen gagasının en sivri yerini burama batırdı.
<laughs> O gagası aslında batırmak amacıyla yapmadı tabii ki.
<laughs>
O kendisini güvenceye altına almak için böyle kendisi böyle yukarıya gelip güvence altına almak için yaptı onu.
Evet. Karanlığa gelmeye çalışıyor.
Ama çok güzel bir kuş.
Tutunmak için.
Bize de yavaş yavaş alıştı. Uçmamaya başladı. Kaçmamaya başladı.
Evet.
Kaçmıyor, bizden kaçmıyor.
Yavaş yapayım da yine de.
Hı hı.
Şu şekilde yavaşça yapıyorum.
Böyle. Çok tatlı bir kuş.
Evet.
Çok güzel bir kuş. Renkleri özellikle çok güzel. Şu göğüs kafesinin olduğu kısım sarıyla kırmızıya çalmış şekilde.
Hı hı.
Yani şöyle bir gösterebilirsem turuncu tarzında böyle sarı kırmızı tarzında böyle bir, zaten bütün annesinde de bu var.
Yani biraz turuncu. Evet, turuncu tarzında.
Bir önceki yumurtalardan çıkan Open'la Close'da da aynı şekilde.
Evet.
Böyle sarı kırmızı tarzda böyle bir renk var. Hatta diğer kuşta da, yani Close'da da bu şekilde aynı buna benziyor zaten. Çok güzel bir kuş. Çok tatlı bir kuş. Bu kuşlardan beslemenizi tavsiye ederiz.
Hı hı. Evet. Yani.
Cennet papağanları güzel kuşlar.
Evet.
Yalnız birazcık fazla ötüyorlar. Bazen sesleri rahatsız ediyor bizi.
Evet. Bu arada büyükler, aynen büyükler bu arada çok ısırıyor.
Sesleri rahatsız edebiliyor yani.
Şöyle küçük tarz böyle küçüklerden alırsanız hiç ısırmaz, yani kolay alışır. Ama büyükler fazla ısırıyor arkadaşlar.
Bunların iyi bir yönü şu.
Muhabbet kuşlarındaki gibi çok fazla tüy dökmüyorlar.
Evet.
Daha az tüy döküyorlar. Bir de tüyleri çok sık. Tüylerinin çok sık olması çok güzel bir görüntü. Yani kadife gibi bir desen yapıyor bunlarda. Çok fazla tüy dökmüyor, toz yapmıyor, is yapmıyor. Böyle her tarafı toz yapacak şekilde muhabbet kuşları çok fazla toz yapıyor.
Evet. Toz yapacak şekilde.
Ama muhabbet kuşlarındaki gibi değil bu kuşlar. Daha az toz yapıyorlar, daha az tüy döküyorlar.
Ama yine de yani toz döküyorlar.
Ama muhabbet kuşlarına nazaran biraz daha yabaniler. Ama küçüklükten itibaren böyle yavaş yavaş alıştırırsanız bizim gibi, yavaş yavaş bizim gibi alıştırmanız durumunda çok da fazla sorun olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Çok da güzel kuşlar. Çok tatlı kuşlar. Bize de alıştı yavaş yavaş. Biz böyle seve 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 kendisini alıştırdık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunu götüreceğiz. Abilerinin yanına koyacağız.
Evet, kameraya gösterelim.
Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Evet, kamerada da göstereceğiz arkadaşlar.
Onu merak ediyoruz. Koyarken kameraya çekeceğiz. Yalnız biraz daha sevelim. Dışarıda biraz daha sevelim. Ondan sonra onların yanına koyalım.
Evet.
Biraz daha elimize almışken biraz alışsın iyice. Ondan sonra onların yanına koyacağız.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, ben de geleyim. Evet arkadaşlar, papağanımız paytağı Open'la Close'un yanına koyacaktık ama yani şimdi onları dövecek falan azıcık alıştıracağız. Yani kafesin hemen önüne falan böyle uzaktan birazcık görsünler ki yani biraz daha alışsınlar. O yüzden
Arkadaşlar kuşu paytağı Open'la Close'un yanına götürdük.
evet.
Fakat Open'la Close birazcık misafirperver davranmadılar. Bunu bayağı bir hırpalayacak gibi gördük.
Evet yani
O yüzden onların yanına atmadık.
evet kafesin, aynen kafesin dışına koyacağız.
Yanına götürmedik.
Birazcık kendilerini uzaktan görsünler.
Koymadık. Birazcık yanına koyup alıştırmayı deneyeceğiz. Sonrasında onların yanına koymak istiyoruz.
Arkadaşlar babamın hep arkasında durmaya çalışıyor. Hiç şey yapmıyor. Bakın şöyle yapıyor. Hemen uçarak buraya gidiyor. Çünkü uçmayı öğrendi. Bakın ilk defa <laughs> gitmedi.
Şimdi burada
Aynen hep tırmanıyor. Bak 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 bak.
omzumu çok sevdi.
Evet bak.
Sürekli omzuma gelmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar omzuna da değil yani arkasına geliyor. Benim neden omzuma gelmiyor baba? Getir bakayım şuraya, ben de şöyle gelecek mi acaba?
Senin omzuna da gelir yavaş yavaş. Alışırsa senin omzuna da gelecek.
<laughs> Hani sana alışınca bana da alışacak.
Bak aşağı gelmek istemiyor. Arkamda duruyor bak. Görüyor musun?
Evet.
Arkamda duruyor sürekli.
Görünüyor mu? Şimdi biraz yapıyorum ama olmuyor.
Gel.
<laughs>
Gel. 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 Gel.
Arkadaşlar çok arkadaşlar.
Gel. Bak. Kafama çıktı şimdi, gördün mü?
O kafanda. Baba benim de kafamı koysana. Ama şuraya, tam ortaya. Senin şuraya çıktı.
Senin saçlar da bu arada bayağı bir dağılmış.
Aynen ama <gasps> düştü mü, düştü mü?
Dur dur, bir şey olmaz.
Tamam tamam.
Cama gel.
Ürktü. Ürktü.
Gel, bir şey olmaz.
Tamam.
Gel.
Ya sen adamsın ya. Hiçbir şey de olmaz sana. Aslında korktu ama.
Gel. Gel. Çık yukarı, çık. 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 Gel.
Çık.
Gel. Gel çık gel.
Çok ürktü yani, düştü. Cama çarptı, cama çizilmemiş ama yani onda bir şey olmadı.
Camda kendisini gördü.
Evet.
O yüzden arabaların yanına gitmek istedi. Arabaların yanına gitmeye çalıştı.
Yanda gidince cama vurunca aynen düştü.
Ama orada
Cama vurunca düştü. Arabaların şey yapıyor. <laughs> Ne yapıyor böyle?
yavaş yavaş alışacak.
Baba böyle böyle yapıyor ya.
Cama
O ne demek?
da alışacak.
Evet. Baba şöyle şöyle yapıyor ya. O ne? Hani şöyle şöyle. Böyle yapıyor ya. O ne?
Bilmem neymiş?
Yemek mi istiyor acaba?
Kendisine kanatlarını açarak kanatlarını açmaya çalışıyor ki iyice alışmaya çalışıyor. Kanatlarını açmaya çalışıyor.
Bu arada şunu söyleyeyim. Babam bana söylemişti. Hep böyle sizi görünce bir de annesinin yanına koyunca bir de yine alınca size hatırlamayacaktır ama şöyle şöyle sallanırsa hatırlar demektir. Yani hatırlamış anlamında.
Böyle yavaş yavaş kendisi böyle korkmuyorsa, böyle
İlk, evet, ama ilk annesinden alınca, evet, ilk alınca aynen ilk yavruyu alınca ama azıcık elinizle sevin, alıştırın.
tüylerini kabartıyorsa, korkmuyorsa bir şey yapmaz. Alışmaya başlamış demektir.
Yoksa böyle kendine gelmez, ürker hep yaptığınızda. Azıcık alıştırın, sevin, öyle öyle. Böyle 5 dakika falan yapın bunları. Biraz sevin. Ondan sonra elinize, kafanıza, omuzunuza falan koyun, belki gelir yani, alıştırmalısınız önce. Ben de elimi alıştırmaya çalışıyorum. Babama geliyor ama bana hiç gelmiyor. Çünkü siyahı seviyor arkadaşlar. Bunun en sevdiği renk siyah. Anladık yani. Karanlık. Siyah piton. Burada görünüyormuş. <laughs> Ben de görünmüyor sanıyordum.
Diğer kuşların yanına koyarken de, Open'la Close'un yanına koyarken de yeni bir video yaparız.
Evet. Hı hı.
Onu da arkadaşlarla paylaşırız.
Evet.
Ama şimdilik görüşürüz.
Biraz.
Hoşça kalın.
Evet.
Kapatalım.
Kapat. Güle güle.